Almıştım. Biraz <laughs> büyükmüş bu. Evet, çok heyecanlıyım. Şimdi toptan yaptığım takı alışverişimi inceleyeceğiz. Şöyle bir çelik bilekliğimiz var. Şöyle yıldız detayları var bence. Şöyle çok tatlı. Böyle boy boy kalpli altın küpelerimiz var. Bu sefer metal. Ve yine çelik şöyle. Böyle iki tane yine böyle taşlı bir şeyimiz var birazcık daha. Ondan sonra ay, çok tatlı böyle biber ama değişik biber. Böyle duracak. Hmm, çok tatlı. Böyle oldu. Ay, ikisi çok tatlı, uyumlu oldu bence. Zaten öyle hayal ederek almıştım. Böyle taşlı yine. Ayarlamak lazım ama yine güzel durdu. Bu çok kocaman oldu. Bu olmadı ya. Bu, bu üzdü. Yine böyle yıldızlı bu sefer. Toplu boy boy var. Yıldız ve kalp zaten benim en sevdiğim şeylerden. Böyle kemerim de var. Çok yakışır. Yıldız. Şöyle bir şey aldım. Kuş saramadım. Şöyle bir şurasında şöyle detaylar taşlı maşlı. Gayet tatlı oldu. Bir şey aldım. Hmm, güzel, yakıştı, sevdim. Yoluma devam edeceğim. Bu zaten hep taktığım kolyem. Bunlar da böyle eklendi. Çok güzel oldu. Bunları hiç çıkarmayacağım artık belli ki. Bay bay.